Öte yandan yüzde on beşi kredi puanının yüzde on beşi kredi geçmişinin süresi oluşturuyor. Yani siz ne kadar uzun süredir işte kredi alıyorsanız, kredi kartı kullanıyorsanız bu size o kadar olumlu yansıyor. Eğer kredi işinde yeniyseniz buradan kredi puanınıza ek bir puan pek getiremiyorsunuz. Öte yandan yüzde onu yeni başvurular. Yeni başvurulardan oluşuyor. Şimdi bu da şöyle. Çok sık başvuru yapıyorsanız, yeni kredilere, yeni kredi kartlarına başvuru yapıyorsanız arkadaşlar kredi puanınız bundan etkileniyor. Yine sistem, algoritma sizin krediye çok gereksinim duyduğunuzu düşünüyor ve sizin riskinizi burada artırıyor, puanınızı düşürüyor. Yani güvenilmez birisine dönüşüyorsunuz yavaş yavaş. Öte yandan yüzde onun da kredi çeşitliliği oluşturuyor. Bu da şu demek arkadaşlar, eğer farklı krediler kullandıysanız ve bunları doğru dürüst ödediyseniz, yani kredi çeşitliliğiniz varsa bu durumda da yine kredi puanınız yükseliyor. Şimdi Amerika'da arkadaşlar e, maksimum sekiz yüz elli puan alabiliyorsunuz. beş yüz seksen dokuz ve altı da e, kötü olarak değerlendiriliyor. Bu, bu, bu düzeylerdeyseniz arkadaşlar çok fazla bir şey almanız mümkün olmuyor. Öte yandan Findeks'e baktığımızda, yani ülkemizdeki kredi notu nasıl hesaplanıyor buna baktığımızda yine yüzde kırk beşi ödeme geçmişinden meydana geliyor. Bakın Amerika'da yüzde otuz beşi ödeme geçmişiydi. Buradaki ödeme geçmişinin şeyi artıyor. Demek ki Türkiye'de kredilerinizi doğru dürüst ödemeniz, zamanında ödemeniz, kredi kartlarınızı işte günü geçirmeden ödemeniz oldukça etkili kredi notunuzun üzerinde. Öte yandan yüzde otuz ikisi mevcut hesap ve borç durumu. Bu e, borç miktarı, borç bölü limit oranı gibi de düşünebilirsiniz bunu. yüzde otuz ikisini bu oluşturuyor. yüzde on sekizini kredi kullanım yoğunluğu oluşturuyor. Yani bu yeni kredi çeşitliliği gibi oluyor. yüzde beşini de yeni başvurular oluşturuyor Türkiye'deki kredi puanının. bin dokuz yüz maksimum, altı yüz doksan dokuz ve altı da çok riskli olarak değerlendiriliyor.